Ukraynalı mülteciler Alman işgücü piyasasında önemli bir güç haline gelebilir mi? Bazıları ekonomi için yeni bir fırsattan, bazıları ise yerel işçiler için zorluklardan bahsediyor. Gerçek nerede? Yeni işçi akını nedeniyle 2025 yılında Alman işgücü piyasası farklı mı görünecek? Bu durum ekonomiyi ve toplumu nasıl etkileyecek? Cevap sizi şaşırtabilir. Çok sayıda Ukraynalı mültecinin Almanya'ya gelmesiyle birlikte farklı bakış açıları ortaya çıktı. Bazıları bunu personel açığını kapatmak için bir fırsat olarak görürken, diğerleri işgücü piyasasında rekabetin artmasından korkuyor. Şimdi gerçeklere bakalım. Bugüne kadar 1 milyondan fazla Ukraynalı Almanya'ya geldi ve bunların önemli bir kısmı iş arıyor. Bu durum soruları da beraberinde getiriyor. Uzun süredir boş olan pozisyonları doldurabilecekler mi? Hangi sektörler şimdiden varlıklarını hissettiriyor? Ukraynalı mülteciler çoğunlukla geleneksel olarak işçi bulunmayan sektörlerde iş arıyor, yaşlı bakımı, hemşireler, bakıcılar, sağlık personeli. İnşaat ve imalat, fabrika işçileri, inşaat işçileri. Hizmet sektörü, restoranlarda, otellerde, temizlik şirketlerinde çalışan personel. Bu alanlarda özellikle personel ihtiyacı vardır ve Ukraynalı mülteciler bu açığın kapatılmasına yardımcı olarak ekonomi üzerinde olumlu bir etki yaratmaktadır. Yetersiz Almanca bilgisi, istihdamın önündeki en büyük zorluklardan biri olmaya devam ediyor. Sorun, birçok iş, iletişim için temel düzeyde bir dil bilgisi gerektiriyor. Çözüm, Almanya entegrasyonu hızlandırmak için Almanca öğrenme programlarını aktif olarak destekliyor. İlginç bir gerçek, iş bulan Ukraynalı mültecilerin %60'ından fazlası, derinlemesine dil bilgisi gerektirmeyen pozisyonlarda çalışıyor. Bu durum yerel çalışanları nasıl etkiliyor? Bazıları, işçi sayısındaki artışın belirli alanlarda ücretleri etkileyebileceğine inanıyor. Ancak uzmanlar şuna dikkat çekiyor, işçi talebi arzı aşıyor. Bu durum özellikle inşaat, bakım ve tarım sektörlerinde göze çarpıyor. Mülteciler boş pozisyonların kapatılmasına yardımcı oluyor. Yerel nüfusun genellikle ilgilenmediği işlerde çalışıyorlar. Uzman yorumu, Ukraynalı mülteciler personel açığının kapatılmasına yardımcı oluyor, bu da işgücü piyasasını istikrara kavuşturuyor ve ekonomiyi destekliyor. Yeni işçi akınının Alman ekonomisi üzerinde olumlu bir etkisi var, artan vergi gelirleri. İstihdam edilen mülteciler bütçeye katkıda bulunan vergiler ödüyor. İşgücü açığının azaltılması, özellikle de işgücü sıkıntısı çeken sektörlerde. Mesleki eğitimin geliştirilmesi. Birçok Ukraynalı yeniden eğitime tabi tutularak yeni kalifiye uzmanlar yaratılır. Örnek, Alman hastaneleri ve bakımevleri aktif olarak Ukraynalıları istihdam ediyor, bu da personel eksikliği sorununu çözmeye yardımcı oluyor.
Ukraynalılar işgücü piyasasında baskın bir güç haline gelebilir mi? Bu sorunun cevabı oldukça olumsuz. İşte nedeni, yasal kısıtlamalar. Birçok boş pozisyon, niteliklerin kanıtlanmasını gerektiriyor ve bu da zaman alıyor. Demografik gereklilik. Yaşlanan nüfus nedeniyle Almanya'nın işçiye ihtiyacı var. Entegrasyon yıllar alıyor. Uyum süreci anlık değildir ve çok çaba gerektirir. Sonuç, Ukraynalılar yerel çalışanlar için rekabet yaratmıyor, ancak çalışan bulmanın zor olduğu boş pozisyonları dolduruyor. Olumlu değişikliklere rağmen hala çözülmesi gereken sorunlar var, diplomaların onaylanması. Prosedür karmaşık ve aylar sürüyor. Dil eğitimi. Birçok mülteci Almanca dil kurslarının yetersizliğiyle karşı karşıya. Sosyal uyum. Entegrasyon hem mültecilerin hem de ev sahibi ülkenin çaba göstermesini gerektirir. Başarılı bir entegrasyon için ne gereklidir? İşgücü piyasasına mümkün olduğunca etkin bir şekilde uyum sağlayabilmek için şunlar gereklidir: eğitim programlarının genişletilmesi, dil ve mesleki eğitim kursları, yeterlilik onay prosedürlerinin basitleştirilmesi, belge doğrulama süresinin kısaltılması, iş dünyasına destek, mültecileri işe alan şirketler için teşvik programları. Mülteciler için ipucu, eğitim programlarına aktif olarak katılın ve yeni ortamınıza daha hızlı uyum sağlamanıza yardımcı olacak iş fırsatlarını değerlendirin. Ukraynalı mülteciler sadece Almanya'nın iş gücü açığını kapatmaya yardımcı olmakla kalmıyor, aynı zamanda Alman ekonomisinin de önemli bir parçası haline geliyorlar. Boş pozisyonları dolduruyorlar, eğitim sisteminin gelişmesine katkıda bulunuyorlar ve vergi sistemine katkıda bulunuyorlar. Ancak entegrasyon süreci her iki taraf için de zaman ve çaba gerektiriyor. Sizce Ukraynalı mülteciler Alman işgücü piyasası için önemli bir destek olabilir mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. En son haberler ve güncel konulardan haberdar olmak için kanala abone olun.